Evet arkadaşlar, soru çözüm videosunun ikinci kısmı ile karşınızdayım. Evet, bu sorular artık bir tık daha zor ve burada değişik yöntemleri göstereceğim sorularla karşınızdayız. Şimdi burada bir voltmetre bağlanmış fakat voltmetrenin bağlandığı noktalar biri burası, biri burası. Acaba bu voltmetre nereyi ölçüyor diye düşünürken problem yaşayabiliyorsunuz bu sorularda. Voltmetre iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçer. Yani burada biz aslında kavramların ne işe yaradığını bilmemiz lazım. Üreteç potansiyel üretir, kırk volt. Dirençler bu potansiyeli harcar. Yani benim bu üreticimin burasına artı burasına eksi dediysem, üreticimin burası kırk voltluk bir potansiyeli ürettiyse dirençlerin üzerinden geçtikten sonra buraya döndüğünde potansiyelin hepsinin harcanması lazım. Harflendirir gibi potansiyeli de yürütebilirim. Yani buraya kırk volt dediysem burası kırk volt, yine K harfi verir gibi. Burada hepsi bittiği için burası sıfırsa burası sıfır olacak. Şimdi bakın, bu kısadan eşdeğer direnç bulma, kısadan devrenin ana kol akımını bulmayı da sağlayacak. Şimdi kırka sıfır, kırka sıfır dedim. Hemen bir kontrol yapalım. Buranın potansiyeli kırk volt. Direncinin büyüklüğü sekiz ohmsa o zaman buradan geçen akım beş amperdir diyebilirim. Alt tarafı kontrol edelim. Potansiyeli kırk, direnci beş ise hop o zaman buradan geçen akıma da sekiz amper dedim. beş sekiz ise ana kol akımı da on üç amper oldu. Bakın buraya bir ampermetre bağlayıp nedir diye sorsalardı siz üst taraftaki sekiz ile alt taraftaki beşin eşdeğer direncini bulup çarpımları kırk bölü toplamları on üçten çözmeye çalışacaktınız. Hiç gerek kalmadı. Şimdi başka bir yöntemle de devam edelim. Üreteç potansiyeli üretip direnç harcıyorsa hemen bu direnç ne kadar harcadı ona bakıyorum. Buradaki direnç altı çarpı beşten otuz voltunu harcadı. kırk vardı, otuz harcadık biz burada. O zaman buraya on volt kaldı. Aynı beş amper buradan geçti. beş, iki, on volt harcadı, sıfır. Evet, doğru yapmışız. Alt taraf için kontrol edelim hemen. kırk volt, sekiz amper üç ohm'dan geçti. Yani bu direnç bizim için yirmi dört voltu harcadı. Şunu hemen düzgün yapalım. Şimdi kırk voltun yirmi dördü harcandıysa buraya kalan on altı volt. Aynı sekiz amper buradan geçti. iki ohm on altıyı harcadı. Bitti. O zaman her şeyi doğru çözdük. Şimdi voltmetre tanım olarak ne ölçüyor dedik? Potansiyel fark ölçüyor dedik. Bir tarafında on altı volt, üst tarafında da on volt varsa voltmetrenin ölçeceği değer altı volttur. Bu, bu tarz soruların hepsi için geçerli bir yöntemdir. Evet, ampermetrelerin ölçeceği üreteçli bir devre. Burada üreteçlerimi kontrol ettim. üç üreteç birbirine seri, yani üç E diyebilirim. Bir tane direncim var. O zaman burası için hemen şunu yazarız. üç E eşittir I bir çarpı R. O zaman I bir için burayı üç amper ya da üç i diye bulabilirim. Burada üreteçlerin bağlanması var. Şimdi buna bakmadan önce şu ikisine de bakabilirim. Bak bu ikisi birbirine ters bağlı. Yani ben bunları hiç devreye katmayabilirim. Bunlar birbirini zaten götürüyor. Şu ikisi kaldı. İki tane paralel üreteç bir tane üreteçmiş gibi davranıyordu. Yani şöyle davranıyorlardı. O zaman bu devrede bir tane üretecim, iki R'lik de bir direncim var. O zaman E eşittir I iki çarpı iki R dediğimde de I ikiyi de E bölü iki R'den bir bölü iki amper ya da bir bölü iki I diye de yazabilirim. Sonuç A birin A iki oranını sorulduğu için üçün bir bölü iki oranını sormuş. Yani cevabım altı. Evet, lamba parlaklığı nasıl değişir? Bununla ilgili soruları daha önce çözmüştük. Bir bu soruyu mesela bir akım dağıtarak çözelim. Daha sonra buna benzer bir soru çözdüğümde yeni bir yöntem, potansiyel dağıtmayla çözeceğim. Bu tip soruları çözerken ne yapıyorduk? Önce devrenin eşdeğer direncini buluyorduk. Özdeşti bunlar. Bu ikisi birbirine paraleldi. Yani burası R bölü iki yapıyordu. Bu R bölü iki yanındakine seriydi. Yani bu devrenin eşdeğer direnci R'si üç bölü iki R yapıyordu. Üreteçler bizim için altı volt yapardı. Hemen dedik ki altı volt eşittir üç bölü iki R çarpı ana kol akımı I bir. Hemen buradan altı çarpı iki on iki bölü üçten ana koldan geçen akım dört amper. Geldi buradan dört amper diye geçti. Özdeş dirençleri görünce dayanamadı. iki iki diye bölündü. İlk devredeki akım dağılımını çizdik. Şunu dört yapalım, düzgünce belli olsun. Şimdi ikinci devre için aynı işlemi tekrarlayalım. Burası seri iki R, bu ona paralel. O zaman bu devrenin eşdeğer direnci R eşi iki R çarpı R, yani iki çarpı bir iki bölü toplamları iki artı bir üç. Yani burası iki bölü üç R yaptı. Üreteç bizim için hep altı volttu. Hemen dedik ki altı volt eşittir iki bölü üç R çarpı burası için I iki dedim. Hop. I iki için de on sekiz bölü ikiden dokuz amperimizi bulduk. Hemen buradan dokuz amperi yolladık. Buraya kadar geldi. Ve akım dedi ki ya üstte iki R altta R var, bari ben bölüneyim. Küçüğe az, büyüğe çok gideyim. Doğru mu söyledik? Hayır. Küçük dirençten çok, büyük dirençten az akım geçecek. O zaman şurayı da üçe altı diye böldük. Şimdi kontrol edelim. X'ten dört geçiyordu. Şimdi üç geçiyor. O zaman X'in değeri için azalır diyebiliyorum. Y'den iki geçiyordu. Şimdi Y'den üç geçiyor. Y için de artar diyebilirim. Bak böyle elediğimizde zaten cevaba bir şekilde hemen ulaşmış olduk. Ama biz sonuncuyu da yapalım. Z'den iki geçiyordu, altı geçiyor. Hop, Z için de artar. Zaten Z'de hepsinin artacağını görmüş, göstermiş oldu. Biz cevabımızı bulduk. Şimdi bu akım dağıtarak çözdüğümüz bir soru yöntemiydi. Çözülebilir, çok makuldür. Şu an mesela ben yaptığım için size uzun geliyor olabilir ama siz çözerken bunu pratik halinde çözdüğünüzde bu sorunun çözümü otuz otuz beş saniyeyi geçmeyecek.
Şimdi aynı soruyu artar azalır sorusunu potansiyel dağıtarak çözeceğim. Şimdi bir devrede iki tane direnç varsa, mesela burası R, burası R bölü iki ise ben V'yi dağıtırsam bunların arasında buna V dersem buna V bölü iki derim. Çünkü akım çarpı seri bağlılar, dirençleri eşit, akımları eşit, akım çarpı dirençleri potansiyeli verecek. Yani dirençle orantılı bir potansiyel vereceğim. Şimdi hemen burayı dağıtalım. Biz üretici kaç alıyorduk? altı volt alıyorduk. O zaman hemen şu kola baktım. üç volt, üç volt. K direkt altının hepsini aldı. Şimdi altı voltu da attım. üç volt, üç volt, altı volt oldu. Burayı kontrol edelim hemen. Buranın direnci R bölü iki, buranın direnci R. Şimdi bak ben aynı altı voltu dağıtacağım. R bölü R bölü iki, yani ikiye bir doğru orantılı dağıtacağım. O zaman şöyle yapabilirim. dört volta iki volt, iki volt diyebilirim. O zaman hemen kontrol edelim. K dört volttan altı volta parlaklığı artmış. L iki volttan, L buradaki iki volttan üç volta parlaklığı artmış. M iki volttan üç volta parlaklığı artmış. E, o zaman ben böyle kontrol ettiğimde de cevaba ulaşabilirim. Gene eşdeğer direnç bulup akım dağıtıp çözebiliriz ama bununla da çözebiliyoruz. Ama bu ne zaman geçerli? Bunu nerede kontrol ediyoruz? Özdeş lambalar, özdeş dirençler verildiği zaman. Evet, burada da yeni bir yöntem öğreteceğim. Burada kapalı kutu yöntemleriyle bir sürü şey yapılıp çözülmeye çalışılabilir. Buradaki yöntemimiz potansiyel dağıtmak. Potansiyel dağıt. Biz biraz önce soru çözerken dedik ki üreteçlerin ürettiği potansiyel o sıfıra V'ler, sıfıra V'ler, sıfıra V'ler harflendirme gibi dağıtılabilir. Devrenin en dışından böyle hiçbir yerin olmadığı en sağ taraftan ya da en sol taraftan soruyu çözmeye başlayabilirim. Şimdi şurasının sıfırını dağıttığımda o sıfır bu lambaların her birinin sağ tarafına kadar sıfır, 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 sıfır olarak geliyor. Şimdi V'yi götüreceğim. V harf gibi her önündeki teli geçip sonuna kadar gidebiliyor. O zaman buradan V buraya kadar geldi. O devam edip o V buraya kadar indi. Döndü buraya kadar geldi ve buraya da geldi aynı V. A, şimdi V bir üreteçli gördü ve artısı eksisine bağlanacak şekilde bu ikisi birbirini güçlendirdi. Hop buradan güçlenerek geçti. iki volt oldu. iki volt olarak devam etti. Buraya geldi. Sonra buraya geldi. Bir üreteç daha gördü. O zaman bir daha güçlendi. Ters bağlansaydı zayıflatacaktı. üç volt oldu. üç volt olarak yürüdü. üç volt. üç volt. Aynı şekilde üç volt. Harflendirir gibi lambaların başına sonuna potansiyeli dağıttım. L'nin başında sonunda V üç V. K'nın başında sonunda iki V üç V.
M'nin başında sonunda V sıfır, N'nin V sıfır, P'nin sıfıra üç P. Potansiyel farka bakıyoruz. Yani aralarındaki farkın en büyük olanını arıyoruz. Burası iki, burası bir, burası bir, burası bir ama burası üç. O zaman en parlak yanan lambamız P lambasıdır diyebiliriz. Kapalı kutu yapmak yerine V'leri dağıtarak bu soruları çok daha kolay çözebilirsiniz. Evet, bir yorum sorusu. Özdeş X Y Z lambalarıyla üç şekilde devre kurulmuş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bir X devresini bir kontrol edelim. Şu ikisi birbirine paralel bağlı. O ikisi sanki bir tane üreteç gibi davranacak. Şu ikisi, yanındakini de kontrol ettim. Bu da böyle. Burada üreteç kalmadı. Bu iki üreteç birbirini götürdü. O zaman bu lamba zaten yanmıyor. Bu lamba sönük. Bu lambanın yanma şansı şu an yok. Şimdi burayı kontrol ettik. üç tane üreteç ve doğru bağlanmış. üç E kadarlık elektromotor kuvvetiyle çalışıyor. Yani bu lamba üç i'lik akımla yanıyor. üç tane üreteç paralel bağlanmış. Bir tanesiymiş gibi çalışıyor. Yani E. O zaman Y ve Z lambaları yanıyor. Evet ama Y lambası parlak yanıyor. Ama Z lambası yanıyor ama Z, Y'ye göre sönük. Şimdi burada şöyle bir bilgi hemen aklımızda kalmalı. Bir lamba ne kadar çok parlaksa o kadar çabuk söner. Yani lambanın parlaklığı çoksa çok akım çektiği için pili bitirecek. Şöyle düşünebilirim. Y lambası bir yıldız gibi çok çabuk parlar ama ömrü kısadır, çok çabuk biter. Z lambası sönüktür ama sönük sönük çok uzun süre çalışır. O yüzden evlerimizde kullandığımız bütün elektrikli ve pille çalışan aletlerimiz iki ya da üç pille çalışıyor. Çünkü bunları birbirine paralel bağlıyoruz ve uzun süre çalışmalarını sağlıyoruz. Seri bağlı olsalardı televizyon kumandasının pillerini iki haftada, üç haftada ya da ayda bir kere değiştirmek zorunda kalırdık. Şimdi şıkları okuyalım. Bunlardan bağımsızdı bu verdiğim bilgiler. X lambası hiç ışık vermez. Evet, üreteçlerinden dolayı X lambası hiç ışık vermiyor. Başlangıçta Y lambası Z lambasından daha parlak yanar. Evet, bak başlangıçta kelimesi de doğrudur. Başlangıçta Y lambası çok parlak yanar ama zamanla Y lambası bitecek. Biz iki saat sonra Y lambası daha parlak yanıyordur sorusuna net bir cevap veremeyiz. Belki Y o kadar parlak yanıyor ki pillerini tüketti ama başlangıçta parlak yanacak. Z lambasının ışık verme süresi Y'den fazladır. Evet, o Z gariban az az akım aldı ama o az az akımla çok uzun süre çalışmaya devam edecek. Evet, böylelikle cevabımız Denizli değil tabii ki Edirne. Evet, şekildeki elektrik devresinde yalnız L ve M lambasının, bak yalnız L ve M'nin yanmasını istiyorum ama K'nın yanmasını istemiyorum. O zaman akım öyle bir hareket edecek ki K'yı kısa devre yapacak. Şimdi bu devrenin çalışabilmesi için zaten şu birin her türlü çalışması lazım. Üreteçten geçen akım yoluna devam edebilmeli. Yani burada zaten kafadan birin olmadıklarını eledik. Şimdi kontrol edip devam ediyorum. Buradan devam ettim. Geldim buraya kadar. K'nın yanmasını istemiyorsam zaten ikiyi hiç hiç dahil etmeyeceğim. ikinin hiç olmuyor olması lazım. üç yanıyor mu? üç bağlı mı? Ona bakacağım. Şimdi akım geldi buradan geçti. Şimdi ben üçü açarsam bu akım gelir buradan bu telin üzerinden geçer. üçün üzerinden bağlanır ve gider. L yanar doğru ama bu sefer M'yi kısa devre yapmış olurum. Soru L'nin ve M'nin yanmasını istediği için bu köprüye de hiç dokunmayacağım. Yalnızca biri kapatacağım. Bu akım kendini tamamlayacak ve dönüp lamba yanacak. Burada şöyle bir hatırlatma yapayım size. Üreteçten çıkan akım L'nin üzerinden geçti. Şu an L lambası yanmıyor. Bakın gençler, bir lambanın yanabilmesi için üzerinden akımın geçmesi yetmez. Üzerinden geçen akımın üreticinin eksi kutbuna bağlanması gerekli. L'nin üzerinden geçiyor diye bu, bu lambanın yandığı anlamına gelmiyor. L'den geçecek evet ama gidip üreticinin eksi kutbuna da bağlanacak. Cevabım yalnız bir. Evet, bir elektrik enerjisi sayısal hesaplamalı bir soru. Şekildeki devrede S anahtarı kapatıldığında iki dakika sonunda, evet iki dakika, iki dakika ile bizim işimiz yok. iki dakikanın bizim için karşılığı yüz yirmi saniye, yani aynı birim sistemi içerisinde yapmalıyız. Neydi buradaki olayımız? Bir elektrik enerjisi elde ediyorduk E'yi, I kare çarpı R çarpı T'yi ama birim olarak Joule cinsinden elde ediyorduk. Bunu Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'ye, yani ısı enerjisine kaloriye çeviriyorduk. Ters anlatımında da söylemiştik. Bunu yaklaşık yuvarlak değer dört olarak verirler diye. bir kalori dört joule. Yani ben elektrik enerjisini bulacağım. Bulduğum elektrik enerjisini dörde bölüp kaloriye çevireceğim. Hemen yapalım. S'i kapattık. yüz voltluk üreteç, iki yüz ohmluk direnç. O zaman buradan V eşittir I çarpı R'den sıfır nokta beş amperlik bir akım geçti. Elektrik enerjisi E eşittir I kare, sıfır nokta beşi bir bölü iki yazalım. İşlem kolaylığı olsun. I kare yani bir bölü dört çarpı R iki yüz çarpı T. Süreyi ne alıyoruz? yüz yirmi saniye. yüz yirmi olarak alıyoruz. O zaman buradan işlemimizi yaptığımızda bunu böldük otuz yaptı. Bunu da çarptığımızda altı bin joule kadarlık bir elektrik enerjisi elde ettik ama bunun dörtte biri bin beş yüz kalori yapar. Şimdi ben aslında suya bin beş yüz kalori kadarlık ısı enerjisi verdim. Su ne kadar ısınır diye hesaplayacağım. Hemen Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Macit diyordunuz sanırım. bin beş yüz eşittir M. Suyun kütlesini vermiş mi bize? yüz gram.
yüz, C'si bir soruda var, çarpı delta T. Delta T denilen şey sıcaklık değişimidir. Kaç derece sıcaklığı değişti? on beş. Hop gidip on beşe atlamıyorsunuz. Çünkü suyun bir ilk sıcaklığı var. on derece. on derecenin üstüne on beş derece daha ısındığı için suyun son sıcaklığını sormuş. yirmi beş diyoruz. O güzellikle yaptığınız soru boşu boşuna kaçmasın. Evet, standart güzel bir soru. Evdeki elektrik faturası sorusu. Son yıllarda Ö S Y M bu soru kalıbını seviyor. Biz burada kontrol etmeliyiz ama biz burada şuna dikkat edeceğiz. Elektriğin kilowatt saat ücreti var. Yani biz burada wattla uğraşamayız. Ne yapıyoruz hemen? bin tane wattın bir tane kilowatt olduğunu biliyoruz. O zaman bu aslında güç olarak beş buçuk kilowatt. Şimdi diyor ki elektrik enerjisinin kilovatı buymuş. Ne kadar çalışıyormuş? dört saat. O zaman ben beş buçuk kilowattla dört saat çalışırsam aslında yirmi iki kilowattlık bir elektrik harcaması yaparım elektrik cinsinden. E bunun da kilowatt saatini fiyat olarak birim miktar olarak elli kuruş vermiş. O zaman bana gelecek olan fatura, fatura diyelim biz buna. yirmi iki kilowatt harcadım. Evet ama bu sıfır nokta beş yani bir bölü iki T L ise o zaman bunun bana fatura karşılığı on bir T L olur. Evet gençler, elektrik konusunu da böylelikle bitirmiş olduk.